Unreal Engine'da kaydettiğimiz projemizi direkt açılması için nasıl bir yol izlemeliyiz? Yani yaptığımız projenin level kısmına girmeden direkt açılması için ne yapmalıyız? Eren Bey, projeyi paketleyeceksiniz. Paket oyun haline getireceksiniz. Oyun açılacak. İlk sorunuza öyle cevaplamış olayım. Yani bitireceksiniz o projeyi. Tam bir oyun haline getireceksiniz. Paketleyeceksiniz. O paket projenin exe dosyasını tıkladığınızda oyununuz açılacak. Level'a girmiş olursunuz. Ege Bey'in direkt Unreal'da kendi level'ınızı açılsın istiyorsanız. Ege Bey'in söyle ama Ege Bey, Eren Budak'ın söylediği sanırım farklı. Aynıysa faydalansın. Eren Bey, Ege Bey diyor ki Unreal'da Project editör açıldığında sizin level'ınızla açılsın istiyorsanız proje ayarlarında o var. Yani Unreal Editör açıldığında bir de ben level'ı açmakla uğraşmayayımsa sizin derdiniz, hani level önüme direkt gelsinse o editör ayarlarından yapılabilir. Ama benim sorudan anladığım Ege Bey'in derdi şey, editör görmeden hani sadece proje nasıl çalıştıracağız şeklinde gibi algıladım ben soruyu. Zaten birden fazla level'ınız varsa Unreal Engine'da paketlerken de hangisinin açılış level'ı olduğunu falan ayarlamanız gerekiyor. Bunların hepsini anlatıyorum zaten.